Merhaba dostlar. Geçen videoda güçlü destek ve dirençler nasıl belirlenir ve destek direnç belirlerken nelere dikkat edilmelidir gibi konularda epey şey konuşmuştuk. Bu videoda ise destek dirençler neden kırılır? Kırılımında nasıl pozisyon alırız ve nasıl para kazanırız? Tuzak kırılımları nasıl anlarız? Destek ve dirençler birbirine dönüşür mü? Bu sorulara konuşacağız. geçen videoda 4 tane grafik verip hangisinde dirençler doğru belirlenmiştir diye sormuştum. Sorumuzun cevabını veriyorum. İlk grafiğimiz mükemmel bir direnç bölgesi. Fiyatın her buraya gelişinde nasıl tepki aldığını görüyorsunuz. Yani bu doğru bir çizim. Gelelim ikinci grafiğimize. Bu da çok güzel bir direnç. Fiyatın sürekli bu bölgeyi aşmaya çalıştığını görüyorsunuz. Ama satıcılar bu bölgeyi ölümüne savunmuş ve alıcılara haddini bildirmiş. Üçüncü grafiğimize bakalım. Bu bölgeyi bilerek ortadan belirledim. Burası dip diye burayı destek olarak düşünebilirsiniz. Ancak bu bölgeye fiyat hiç saygı göstermemiş. İleride trend çizimlerinde de göreceğiz. Eğer fiyat bir noktanın sürekli altına üstüne sarkma yapıyorsa bu çizim yanlış demektir. Nitekim burada da çok fazla sayıda sarkma var. Yani bu ne bir destek ne de bir direnç olabilir. Geldik son grafiğimize. Bu cidden çok güzel bir destek. Bu bölgenin defalarca kez destek olarak çalıştığını görebiliyorsunuz. Ama biz sorumuzda size dirençleri sormuştuk. O yüzden bunu doğru cevaplarımıza almıyoruz. Yani cevaplarımız birinci grafik ve ikinci grafik olmalıydı. Doğru cevaplayıp yoruma yazan arkadaşlara tebrikler. Şimdi konumuza geçelim. Hemen bir direnç belirleyerek başlayalım. Bu sefer hisse senetlerinden bir örnek olsun diye Türk Hava Yolları aylık grafiğindeyiz. Yani her bir mum bir ayı temsil ediyor. Direnç belirlemek için şuradan dikdörtgen aracımızı seçiyoruz ve kapanış ve açılış fiyatını yaptığı gövdeden iğnelerin tepesini dahil ederek çiziyoruz. Bu nasıl çizildiğini ayrıntılı bir şekilde ilk videoda bahsetmiştim. Bu güçlü bir direnç değil çünkü tek bir tepeye aldık. Birden fazla tepeye alsaydık yani birçok kez test edilmiş tepeye alsaydık bu bölge güçlü olacak. Ancak size anlatmak istediğim şey bu sefer farklı. Bu bölge ilk videoda bahsettiğim gibi satıcıların olduğu bir bölge. Şimdi bunu uzatıyorum. Bakın burada kırılmış. Yani eğer alıcılar satıcılara çok zorlarsa bu bölge kırılır. Yani burada olduğu gibi bu bölge kırılmış. Ve artık bu bölge alıcıların kontrolüne geçer. Bu da şu anlama geliyor. Bu bölge ileride test edilirse eskiden dirençken yani şu an burada dirençken destek olma olasılığı yüksek. Biz buna kırılan direnç desteğe dönüşür diyoruz. Hemen dikdörtgeni uzatalım. Gördüğünüz gibi buradaki direnç bölgemiz alıcıların kontrolüne geçmiş ve artık destek olmuş. Yani artık bunun rengini yeşil yapalım. Bu bölgeler çok çok önemli bölgelerdir. Size önceden dediğim gibi bunu alıcılar ve satıcılar arasındaki bir savaş gibi düşünün. Burada satıcıların olan bir bölge alıcıların kontrolüne burada geçiyor ve daha sonra alıcılar buraya savunmaya başlıyor. Bir bölge değişimi gibi bir şey oldu. Bir de size kripto paralarda güzel bir örnek vereyim. Algorand günlük grafikteyiz. Bu arada bakmayın günlük grafik, haftalık grafik baktığıma. Bu 15 dakikalıklarda da çalışır, bir saatliklerde de çalışır, 5 dakikalıkta da çalışır. Güçlü bir direnç bölgesi belirleyeceğiz. Bunu nasıl yapıyorduk? Tepeleri belirliyorduk, sonra bu bölgeyi birleştiriyorduk. Tepeyi seçtim. Yine seçtim. Bir de bunların açılış ve kapanış yaptığı bölgeyi alıyorsunuz. Çok ortasını değil, en üst taraflardan bir şey alıyorsunuz. Bunun gibi belirledik ve bu bölgeyi şimdi birleştireceğiz. Bunu direnç olduğu için kırmızı yapalım. Şunları da silelim. Evet, güçlü bir direnç bölgesi belirlemiş olduk. Bu güçlü bir direnç diye kırılmayacağını düşünmeyin. Bunlar da kırılırlar. Hatta bunlar kırıldıklarında bir de çok güzel bir şey verirler. Güçlü direnç kırılırsa güçlü desteğe dönüşür. Hemen dikdörtgeni uzatalım. Bakalım nerede kırmış. Bakın burada kırmış. Gördüğünüz gibi bu bölge satıcıların bölgesiydi. 3 defa test edilmiş ve fiyatı döndürmüş bir bölgeydi. Bizim için güçlü bir dirençti. Ancak artık bu aşamada alıcılar satıcıları zorlamış, üstün gelmiş ve bölgeye ele geçirmişler. Bölgeye ele geçince ne oluyordu? Artık bu bölge alıcıların eline geçiyordu ve destek haline dönüşüyordu. Hemen bunu yeşil yapalım. Gördüğünüz gibi güçlü bir dirençti. Şimdi çok güzel bir şekilde destek olarak çalışmış ve fiyatı zıplatmış. Tekrar çalışmış, tekrar zıplatmış ama üçüncü de bu da kırılmış. Hatırlarsanız size dört tane grafik vermiştim. Bir tanesi de buydu. Bitcoin'in günlük grafiği. Bu bölge dört kere güçlü bir şekilde direnç olarak çalışmış. Bizim için güçlü bir direnç bölgesi. Peki bu grafiğin devamında neler oldu? Hemen ona bir bakalım. Devamında bu güçlü direnç bölgesi kırıldı. Böyle yakınlaşırsak bu bölge satıcıların elindeydi. Artık alıcıların eline geçti mi? Buna bakacağız. Devam ediyorum. Görüyor musunuz? Canlı bir örnek. Bitcoin'de bu bölge satıcıların elindeydi. Artık desteğe dönüşmüş durumda. Bunu da yeşil renkte yapalım. Destek olduğunu belirtmek için. Hatta biraz daha ileri gidersek bu bölgeden tekrardan tepki altına görüyorsunuz. Şu anda ikinci kez tepki alıyor. Fiyatın nereye gideceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Son örneğimiz Brent Petrol grafiğinde olsun. Bu tepeyi seçiyoruz. Gövdeyi aldık, tepeyi aldık, belirledik. Direnç olduğu için kırmızı renkle yapalım. Bakın bu bölge tekrardan burada test edilmiş ve direnç olarak karşılaşılmış. Yani iki kez direnç olarak karşılaşılmış bir bölge. Ancak şuradaki mumla birlikte bu bölge kırılıyor. Hemen grafiği uzatalım. Neler olmuş bir bakalım. Bakın yine aynı şekilde iki kez direnç olarak çalışmış bölge kırıldıktan sonra destek olarak çalışıyor. Yeşil yapalım hemen hep kırılan direnç desteğe dönüşür dedik ama bu durumu tam tersi de mümkün. Bir destek kırılırsa o da dirence dönüşür. Fiyat daha sonra o bölgeyi test ettiğinde potansiyel satıcılarla karşılaşır. Hemen canlı bir örnek gösterelim. Altın 15 dakikalık grafikteyiz. Endibi seçiyoruz, gövdeyi seçiyoruz ve birleştiriyoruz. Bu bölgeyi uzatıyoruz. Bakın burada tekrar destek olarak çalışmış. 1 iki kez. Ama burada kırılmış ve daha sonra bakın. Bu bölge bu sefer direnç olarak çalışmış. Grafiği biraz küçültelim. Daha rahat görün. Destek olarak çalıştı. Destek olarak çalıştı. Kırıldı, direnç olarak çalıştı. Hemen burayı temizleyelim. Şurada bir örnek daha var. Burası destek, yineyi seçtim, gövdeyi seçtim, birleştirdim. Bu bölge kırıldı. İleride ne olmuş diye bakıyorum. Şu an gördüğünüz gibi canlı bir şekilde piyat bir kez test edilmiş, şu an ikinci testini yapıyor. Söylemek istediğim bir şey daha var. Mesela burada direnç belirlerken tepeleri seçiyorduk normalde. Bu şekilde. Eğer şu gövdeleri de seçerseniz çok geniş bir bölge olur ve bu bizim işimize yaramaz. Yani seçtiğiniz bölgeleri olabildiğince dar bir şekilde yapmaya çalışın. O yüzden bunu dahil etmiyoruz. Şu gövdenin olduğu ve şu tepelerin olduğu bölgeyi birleştireceğiz. Yani burada direnç çizerken dar bir direnç çizmemiz gerekiyor. Geniş çizersek işimize yaramaz. Hemen şu çizgileri silelim. Peki nasıl para kazanacağız? Bunu şöyle yapanlar var ki bunu alışkanlık haline getirirseniz kasanız eninde sonunda sıfırlanır. Bu direnci belirliyorlar. Sonra bu direncin üstüne biraz çıktığında hemen alım yapıyorlar. Bu direnç kırıldı diye. Yani şurada alım yapıyorlar. En tepede. Alım yapıyorlar. Ve bunun gibi bir tuzak hareketi yakalanıyorlar. Eğer stopları varsa stop oluyorlar. Ve en kötüsü stopları yoksa bu hareket devam ediyor ve kasaları sıfırlanıyor. Bir kırılımın tuzak olup olmadığını anlamanın çok fazla yolu var. Ama teknik analizdeki her metot gibi kesinliği hiçbir zaman yok. İlk yapmanız gereken şey direnci doğru belirlemek. Trabzonspor 4 saatlik grafikteyiz. Tepeleri seçiyoruz. Daha sonra bu bölgeyi birleştiriyoruz. Direncimizi belirlemiş olduk. Şu çizgileri silelim. İkinci önemli şey ise hacimli uzun bir mum görmek. Hacmi görmek için buradan göstergelere basıp işlem hacmi yazarsanız karşınıza çıkar. Normalde hacim bu civarlardayken kırılma olduğu esnada ne kadar arttığını görebilirsiniz ve burada bölge güçlü bir şekilde geçildi. E ee, direnci kırıldı uçtu gitti. Bundan sonra almanın ne anlamı var diyebilirsiniz. Ancak anlattığımız gibi kırılan direnç destek olabilir. O yüzden fiyatın bu bölgeye tekrar gelmesini bekleyeceğiz. Devam ediyoruz ve bölgeyi uzatıyoruz. Gördüğünüz gibi beklediğimiz gibi kırılan direnç burada desteğe dönüşmüş ve bize çok güzel bir alım fırsatı vermiş. Ancak yine de bu bölgeden sekip sekmeyeceğini o anda kesin olarak bilemeyiz. Daha ileride göreceğimiz bazı mum formasyonlarını bu bölgede aramak veya momentumda bir uyumsuzluk bulmak bu bölgede çok çok işinize yarayabilir. Ve bu kuralımın uzak olup olmadığı hakkında bize işe yarar fikirler verir. Bunları henüz bilmiyorsanız sorun değil. İleride tekrar bunlardan bahsedeceğiz. Bu stratejiye pullback ya da diğer adıyla retest stratejisi denir. Direncimizi doğru bir şekilde belirledik. Ardından uzun bir mum bekledik ve bu kırılımı haciminde desteklemesi gerekiyordu. Bir Direnç belirledik. iki Uzun mumu gördük. 3. Hacim destekledi. Daha sonradan tekrar bu bölgeye gelmesini bekledik ve alım yaptık. İleride göstereceğim bazı tekniklerle bu strateji çok daha karlı hale getirebilirsiniz. Siz yine de bu çok güzel bir bir direnç ileride çok güzel bir destek olur demeyin. Olmayabilir. Bu yüzden muhakkak fiyatın tepkisini bekleyin ve stopu asla unutmuyoruz. Bu bölgenin hemen altına stopumuzu yerleştiriyoruz. Böyle bir işlem bizim için çok karlı olacaktı. Şimdi size TradingView'de canlı olarak paylaştığım bir işlemi göstereceğim. Zaten bu analizi beni TradingView'de takip eden arkadaşlar paylaştığım esnada görme şansı buldular. Siz de eğer beni ücretsiz şekilde takip etmek isterseniz açıklama kısmına profilimin linkini koydum. Bu sayede grafiklerde nasıl işlem yaptığımı canlı olarak görebilirsiniz. Burada kripto paralarda Bitcoin'in yükseleceğine dair bir fikri paylaştım. Bu fikri paylaşma sebebime bakalım. Burada destek olarak çalışmış hatta 3-4 kere destek olarak çalışmış bir bölge görüyorsunuz. Bu bölge kırılmış ardından 1, 2, 3, 4, 4 kez direnç olarak çalışmış. Yani hem bir destek direnç dönüşümü var. Bunun yanı sıra bu bölge çok defa test edilmiş ve önemli bir bölge. Bu bölge kırıldıktan sonra bir alım fırsatı doğabileceğini düşündüm. Bu yüzden bu fikri paylaştım. Şimdi play butonuna basalım ve ben paylaştıktan sonra piyasa nasıl hareket etmiş ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi fiyat tekrardan bu bölgeye geliyor. Bu sefer destek olarak davranıyor ve zıplıyor tahmin ettiğimden çok daha fazla bir hareket gerçekleştirdi. Hedefimiz tutmuş oldu. Yine bu stratejiye ait başka bir fikir. Bunda da yükseleceğini düşünmüştüm. Sebebini hemen bir bakalım. Bu bölge 3 kere direnç olarak çalışılmış. Hatta güçlü satışların geldiği bir bölge. Bu bölge burada kırılıyor ve biz bu fiyatın döndükten sonra destek olarak çalışmasını bekliyoruz. Buna göre bir analiz yayınladım. Yaklaşık %30'luk bir hedef koydum. Büyük bir hedef. Hemen play butonuna basalım ve piyasanın nasıl davrandığını görelim. Gördüğünüz gibi %30 hedef koydu. Piyasa bundan çok daha fazla hareket etti. Gördüğünüz gibi retesti yaptı. Ardından uçuşa geçti. YouTube'da ya da başka mecralarda bu tarzda eğitimler var. Ama ya hiç nedeni söylemeden saçma kurallarla sizi boğuyorlar ya da hiçbir şekilde bu olayın mantığına değinmeden kuru kuru anlatıyorlar. Bir diğer eksik ise uygulama olarak çok az örnek var. Ve bu işin sırrı uygulamadan geçiyor. Size uygulamada nasıl olmasını göstermedikleri için siz de kendi grafinizde ya yanlış şekilde çalışıyorsunuz, o metodu yanlış öğrenerek zarar etmenize sebep oluyor ya da hevesiniz kaçıyor, bu iş olmayacak deyip bırakıyorsunuz. Ben özellikle uygulamaları bol tutup her formasyonun, her konunun mantığını kendi yorumladığım şekilde anlatıyorum. Nitekim bir sonraki videoda da bu iki videoda öğrendiklerimiz hakkında sadece uygulamalar göstereceğim. Bu A'dan Z'ye teknik analiz serisini adım adım takip ederseniz size çok faydalı olacağına eminim. Şimdi videonun ödevine gelelim. Ödeviniz şu. Önceden güçlü bir destek olarak çalışmış bölgenin kırıldıktan sonra güçlü bir şekilde direnç olarak çalıştığı örnekler istiyorum. Yani şu şekilde göstereyim bu bölgenin burada destek olarak çalışmış. Daha sonra kırıldıktan sonra direnç olarak çalışmış. Bunun gibi 5 tane örnek istiyorum. Ödeviniz bu. Aklınıza takılan soru olursa yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Yardımcı olurum. Videolarımı 1000-2000 bin, bin dolar gibi uçuk fiyatlara satan arkadaşlara inat. Ücretsiz şekilde yapmaya devam edeceğim. Siz de desteğinizi esirgemeyin ve videolarımı arkadaşlarınızla paylaşın. Beğenin, abone olun. Bu sayede daha motive bir şekilde devam edeyim. Laf uzatmadan videonun sorusuna geçelim. Şimdi size 3 grafik göstereceğim. Bu grafiklerden hangisinde alım yapmak mantıklı, hangisinde alım yapmak mantıksız. Nedenleriyle birlikte yorumlar bölümüne yazın. Bakalım kimler doğru cevabı bulabilecek. İlk grafiğimizi çizelim. Fiyatın böyle bir hareket yaptığını düşünün. Ardından buraya geliyor ve son fiyat burada. Bu esnada alım yapmak mantıklı mı değil mi? İkinci grafiğimizi çiziyorum. Fiyatın böyle bir hareket yaptığını ve şu anda burada olduğunu düşünün. Ve sonuncu grafiğimiz Hayatım buradan geçtikten sonra tekrar buraya geliyor. Ve bu aşamada alım yapmak mantıklı mı değil mi? 3 grafimiz de burada. Sorunun cevabını bir sonraki videoda vereceğim. Ve fark ettim ki önceki videolarda çoğunuz üşengeçlik yapıp benim saatlerce uğraştığım video için yorumlara inip 2 dakika yorum bırakamamışsınız. Yaptığım işi ücretsiz yapıyorum ve emeğimin amacına ulaşıp ulaşmadığını anlamam için bu önemli. Yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda bol bol uygulama yapacağız. İzlemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.